Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir konuyla birlikteyiz. Bu seferki konum Bluetooth kulaklık üzerine olacak arkadaşlar. Samsung Level U kulaklığını yeni aldım arkadaşlar ve bunun kutu açılışını yapıp birlikte incelemesini yapmak istiyorum sizinle. Bir süredir bu tamamen kablosuz olan kulaklıklardan AirPod da deniliyor ya da Xiaomi Mi marka bir kulaklık vardı bende. Açıkçası onların ikisinin ayrı ayrı olması ve hiçbir kablosunun olmaması bazen dezavantaj olabiliyor biliyorsunuz. Onun kulaklıklar kaybolabiliyor. Çok fazla kaybolabiliyor. Ben iki kere aldım. İkisinde de birinci seride kulaklığın tekini kaybettim. Biri vardı, diğeri yoktu. O da beni çok memnun etmediği için tekrar bir kulaklık aldım. Yine Xiaomi Mi'nin kulaklığı çok güzel. Wi-Fi kulaklığı. Tamamen kablosuz. Güzel ancak kayboluyor. İkinci kulaklığında ikisini de kaybettim. Sadece kutusu kaldı elimde. Kulaklıklar ortada yoktu. O açıdan artık şöyle bir kulaklık almaya karar verdim arkadaşlar. Bunun hem böyle boyuna geçen bir kısmı var, hem de işte şu şekilde güzel müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık kısmı var. Onun için bunu deneyeceğim. Çünkü dediğim gibi öteki kulaklıklar çok kayboluyor ve hem maddi olarak da bir zarar. Onun için kaybolmayacağını düşündüğüm ve kaliteli müzik dinleyebileceğim, aynı zamanda telefonla da görüşmeleri yapabileceğim bir kulaklık tercih ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle ben bunu Vatan Computer'dan aldım. 290 TL'ye aldım arkadaşlar. Güncel fiyatı budur. 3 tane rengi mevcut arkadaşlar. Altın rengi, mavi ya da beyaz olmak üzere. Ben altın rengini tercih ettim. Ve şimdi isterseniz kulaklığı açalım. Onun öncesinde kısa ne bilgi verebilirim size? 11 saat telefonla konuşabiliyorsunuz kesintisiz olarak ve 10 saatte müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir performans arkadaşlar. Bataryası oldukça uzun gidiyor. Ürünü ilk aldığınızda şarj etmeniz gerekiyor. Bu şekilde belirtilmiş. İlk ürünü açtığınız zaman şarj ediyorsunuz ve sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Ürünü tanıtıma başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yanındaki bildirime de basarsanız ben yeni video yükledikçe size uyarılar geliyor olur ve yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. O zaman şimdi isterseniz bir ürünü açarak tanıyalım. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün kutu açılışını yapıyoruz.
Şu şekilde zaten burada da kulaklığı görüyorsunuz. Şurada boyundan geçmeli bir bölüm. Şurada da kulaklık kısmı var. Burada bir mıknatısla birbirlerine yapışıyorlar. Kullanmadığınız zaman düzgün bir görüntü oluyor. Ayrı ayrı durması yerine ikisi bir bütün şeklinde mıknatısla duruyorlar. Şu şekilde arkadaşlar. Burada da zaten gösteriliyor. Bir açtığımız zaman içerisinden şöyle bir plastik bir parça çıkıyor. İçerisinde de konumlanmış bizim kulaklığımız şu şekilde. Şurada kulaklık kısmını da çıkartalım. Şu şekilde bir kulaklıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi, biraz önce de bahsettiğim gibi burada yapışan iki tane mıknatısla yapışan yüzeyler var. Onun haricinde içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor ve bu kullanım kılavuzunda Türkçe açıklamalar da mevcut. Genel olarak cihazla ilgili kullanım talimatı verilmiş. Burada ise yedek kulaklıkların olduğunu görüyoruz. Bunlar da değişik, sizin kulak boyutunuza göre değişik size'larda olup hem kendi üzerinde de olan bir kulaklık var görüyorsunuz. Toplamda 3 farklı çeşit kulaklık var. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Bu kulaklığı sadece siz kullanmayacaksanız, sizin haricinizde birileri de kullanacaksa onlara da ayrı kulaklık temin edilmiş. Birden fazla kişi de bu kulaklıkları kullanarak aslında ortak bir kullanıma gidebilir. Bu da güzel bir şey. Tek kişi kullanmasına gerek kalmıyor. Eğer müzik falan da dinliyorsanız, yürüyüşe çıkıyorsanız dediğim gibi birden fazla kişi hem de hijyen açısından yedek kulaklık olduğu için bu cihazı kullanabilir. Bu cihaz sadece müzik dinlemek için yapılmamış arkadaşlar. Aynı zamanda telefon görüşmelerinizi de bu kulaklıkla yapıyorsunuz. Dediğim gibi 11 saat kesintisiz konuşmayı gerçekleştirebileceğiniz bir kulaklık bu. Müzik dinlemeyi ise 10 saat yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi şurada esnek bir boyunluk geliştirilmiş. Bunlar esnek, kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Esnek boyunluğu ve iki tane kulaklık kısmı var. Birbirlerine mıknatıs ile kullanılmadığı zaman bu şekilde bağlanıyor. Şu an şuralarda plastikleri var. Bunları çıkartalım isterseniz şu şekilde. Yeni alındığında bu şekilde plastiğiyle çıkıyor. Burada da var aynı plastik. Ve şurada da var.
Evet arkadaşlar, şimdi koruyucu plastikleri de çıkardık. Onun haricinde tanıtacak olursak kulaklığımızda şurada telefon konuşmalarını yapabileceğiniz bir cihaz dedim. Sesiniz şuradaki mikrofondan karşı tarafa gidiyor. Burada bir mikrofon var. Çift mikrofon var arkadaşlar. Sesin karşı tarafa iyi gitmesi için bir de üst tarafa koyulmuş. O da şurada iki tane mikrofon söz konusu. Yani biri üstte, biri altta olmak üzere iki tane mikrofon girişi var. Şuradaki delikler mikrofon oluyor ve karşı tarafa sesinizin gitmesini sağlıyor. Cihazı nereden açıyoruz derseniz, cihazı buradaki on-off düğmesinden açıyoruz arkadaşlar. Evet, burada açma kapama düğmesi var. Arka tarafını çevirdiğim zaman üst tarafa bir de şarj ünitesi koymuşlar. Yani buraya. Burada bir micro USB girişi var arkadaşlar. Bunu ilk cihazı aldığınızda kullanmadan önce şarj etmeniz gerekiyor. Ondan sonra şarj ettikten sonra on-off düğmesine basarak şuradan cihazı çalıştırmanız gerekiyor. Cihazı çalıştırdıktan sonra burada Bluetooth ışığını göreceksiniz. Yanıp sönüyor. Sizin telefonda bunun ayarını yapıyor olmanız lazım. Telefonda karşılıklı eşleştirme yapıyor olmanız gerekiyor. Ya da televizyon ya da hangi cihaza bağlayacaksanız Bluetooth eşleştirmesi gerekmektedir. Normal ayarlar kısmına girip Bluetooth'unuzu açıyorsunuz eğer telefona bağlamak istiyorsanız. Ve oradan Level U diye zaten ismi çıkıyor. Level U'ya tıkladığınız zaman karşılıklı eşleşme sağlanıyor ve telefonla müzik dinleyecekseniz müziğinizi artık buradaki kulaklıktan duyuyor olacaksınız. Ya da telefon görüşmesi yapacaksanız da aynı şekilde buradaki kulaklıkları kullanarak ve buradaki iki tane mikrofonu kullanarak, bir burada dedim, bir tane de dediğim gibi şu üstteki mikrofon girişlerinden sizin sesiniz karşıya iletilmiş oluyor. Onun haricinde şu bölümde artı sesi açıyor, eksi sesi kısıyor. Bu düğmede play ya da stop, pause tuşu oluyor arkadaşlar. Durduruyorsunuz. Yani açma, ses açma, ses kapama ve play tuşu olarak düşünebilirsiniz. Kulaklık aslında çok karmaşık bir yapısı yok. Dediğim gibi oldukça basit bir kulaklık. Evet arkadaşlar, cihazı da bir kere yakından göstermek istedim. Bahsettiğim açma kapama düğmesi gördüğünüz gibi burada. Şu şekilde on kısmına getirdiğimiz zaman Bahsettiğim buradaki ışık yanıp sönüyor. Bu telefon ya da TV ile hangi cihazınızla eşleştirecekseniz eşleştirme yapmanızı bekliyor. İki cihaza kadar aynı anda eşleşme yapabiliyorsunuz. Sadece bir tanesini aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela telefonunuza bağladıysanız TV aktif olmuyor. Telefonunuzu aktif yaptıysanız telefonunuz aktif oluyor. Ya da diğerini ya da telefonunuzu pasife getirip TV'yi aktif yaparak onu kullanabilirsiniz. Yani çift eşleştirme var. Ancak tek kullanım tabii ki iki kullanım aynı anda mümkün olmadığı için. Zaten bunu da biliyorsunuz. Kendi telefonunuzda ayarlara gidip Bluetooth ayarını açıp oradan Level U ismini göreceksiniz. Onu tıkladığınız takdirde karşılıklı eşleştirme yapılmış olacak otomatik olarak ve telefonunuzda telefon görüşmesi ya da müzik dinlemeyi yapabiliyor olacaksınız. Bahsettiğim şu mıknatıslı kulaklıklar bunlar arkadaşlar. Bu kullanmadığınız durumda bu kulaklıklar birbirine yapışıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da kullanım kolaylığı açısından iyi. Kullanmadığınızda iki tane ayrı sarkan kablo yerine birbirlerine yapışık bir kablo demeti olmuş oluyor. Onun haricinde yine bahsetmiş olduğum ses açma, ses kapama ve play tuşları da burada bulunuyor. Play'e basabilirsiniz ya da durdurabilirsiniz. Bahsettiğim mikrofon girişi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki delikten karşı tarafa sesimiz gidiyor. Aynı şekilde bir tane de yukarıda olduğunu söylemiştim. Dediğim gibi diğer mikrofon ise şu üst tarafta yer alan, buradan sesimiz karşı tarafa gidiyor. Yani iki tane mikrofon girişi var cihazın. Bir de size şuradaki şarj ünitesinden bahsetmiştim. Burada micro USB girişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu micro USB girişinden şarj aletinizi takarak diğer ucunu da prize takarak cihazın şarjını sağlıyorsunuz. Şarj konusunda oldukça ömrü uzun. Cihaz üzerinde yakından gösterebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Oldukça basit, sade bir cihazdan bahsediyoruz. Bunlar dediğim gibi esnek, boynunuzdan içeri geçiyor. O zaman bir takalım. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığı bir takıp denemek istiyorum. Siz de şöyle nasıl kullanıldığını görün. Dediğim gibi kullanamadığınız zaman şu şekilde mıknatısla birbirine yapışıyor ve şu şekilde duruyor.
Hiç rahatsız etmiyor. Bu da aynı şekilde boynunuzda yok gibi belirli bir süre sonra unutabilirsiniz. Çünkü esnek olması size rahatsızlık vermiyor. Oldukça yumuşak bir yapısı var. Kaliteli bir plastik kullanılmış. Şu şekilde bu Bluetooth kulaklıkları kulağınıza geçiriyorsunuz. Right olan sağ, left olan sol. Ona göre kulağınıza yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu an ben taktım. Kullanımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Müziğinizi ya da telefon görüşmenizi kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Sizin hayatınızı kolaylaştıran bir alet. Dediğim gibi kablosunun olması ve şu boyunlu kısmının olması da bir avantaj. Çünkü kaybetmenizi önleyecek bir aparatı var. Diğer kablosuz Wi-Fi kulaklıklarda ise ben kullandım ve çok sıkıntı yaşadım. Daha iki kere Xiaomi Mi marka kulaklık aldım. Kulaklığın performansından çok memnun olmama rağmen maalesef kulaklıkları kaybettim. Dediğim gibi birincisinde bir tanesi, ikincisinde ise iki tanesi de kayboldu ve sadece elimde şarj kutusu kaldı. Bazen böyle komik durumlar yaşanabiliyor. Onun için bu sefer böyle kablosu olan, beni çok rahatsız etmeyecek şöyle bir ürün tercih ettim. Fiyatı da 290 TL. Şu anki güncel fiyatı Vatan Computer'dan aldım. 11 saat kesintisiz telefon konuşması yapabiliyorsunuz. 10 saatte kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. 500 saat boyunca standby modunda, yani bekleme modunda kalabiliyor. Şarjı buna dayanıyor. Yani şarj açısından sizi üzmeyecek bir cihazdan bahsediyoruz arkadaşlar. Bataryası oldukça iyi bir alet. Üç rengi var. Gold sarı benim aldığım bu renk oluyor. Onun haricinde mavi ve beyaz renkleri de mevcut. Eğer bir kulaklık almayı planlıyorsanız ve Wi-Fi kulaklık mı alayım, tamamen kablosuz olsun, hayatımı kolaylaştırayım derseniz dediğim gibi kaybetme riski var. Tabii ki yine şeyi size bırakıyorum seçimi. Ben kaybetmem, dikkatli kullanırım diyorsanız o da tabii ki sizin kendi tercihiniz olur. Ben bu kulaklıktan memnun kaldım. Benim işimi görüyor. Onun için size bunu tavsiye etmek istedim. Aldığım bu üründen memnun olduğum için sizlere Birazcık bu üründen bahsetmek ve tanıtmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok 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 sevinirim. Ve yanındaki bildirim tuşuna da basarsanız ben yeni video yükledikçe size uyarılar geliyor olur. O zaman şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın ve her daim mutlu kalın. Görüşmek üzere.